Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıymalı girit dolması hazırladım. Malzeme listemi videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Yapım aşamasına geçerken de malzeme listemden bahsedeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle geniş bir kapta yüz elli gram kadar kıymayı koyalım arkadaşlar. Ardından sırasıyla bir çay bardağı kadar yıkanmış pirinç, bir yemek kaşığı salça, bir orta boy soğan, toplamda yarım demet olacak kadar maydanoz ve dereotunu da ekleyelim. iki orta boy rendelenmiş domates, bir yemek kaşığı yenibahar, bir yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve yarım limon suyunu da ekleyip iyice birbirine harmanlayıp karıştıralım arkadaşlar. Ben bu tarifimizde dört adet girit kabağı kullandım. Tabii malzemelerim birazcık arttığı için içine iki tane de patates ekledim arkadaşlar. Kabaklarımızın içlerini oyalım ve hazır edelim. Ardından hazırladığımız harcımızı içine yavaş yavaş doldurmaya başlayalım. Kabaklarımızın kapaklarını kapatarak tencereye dizelim. Dediğim gibi iç harcım arttığı için ben iki adet de patates kullandım. Patateslerimin de içini oyarak hazır ettim arkadaşlar ve bir tavada kızarttım. Dolma yaparken genelde bu benim başıma gelir. İç harcım birazcık artar arkadaşlar. Tabii sizin kabağınız varsa kabak olarak değerlendirebilirsiniz. Bende olmadığı için ben ekstradan patates kullandım. İsterseniz bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Patateslerimin içinde doldurduktan sonra üstlerine domatesle kapak yapıp kapattım arkadaşlar.
Tenceremizin içine de iki bardak su, yarım limon sıkıyoruz ve birazcık da zeytinyağı ekleyip pişirmeye veriyoruz arkadaşlar. Arada bir dolmalarımızın kapaklarını açıp su ilave edelim arkadaşlar. Pirinçlerimizin pişmesi açısından bu önemlidir. Güzelce piştikten sonra servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve gelecek yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.